Buldan sokaklarındayız. Giysilerini eskiden belden giydiklerinden Boldan, diğer bir rivayete göre eşkıyalardan kaçıp dağın eteklerine sığındıklarından Bulda al, başka bir rivayete göre ise dağların bolluk olmasından dolayı Boldağ isminden geldiği söylenir. Eski kayıtlarda Boldan olarak ismi karşımıza çıkmaktadır. Cumhuriyet döneminde Buldan'a çevrilip bu isimde karar kılınmıştır. Geçmişte bu tezgahlar Murat Hüdavendigar'ın serpüş ve cübbesini, Barbaros'un şalını, Genç Osman'ın gömleğini ve Yıldırım Beyazıt'ın kızının gelinliğini dokumuştur. Ve Buldan'da yerel bir işletmenin içindeyiz. Ve 90 yıllık tezgahın dibindeyiz. Evet. Erensoy Tekstil'in. Kaç senelik bu mağaza?
28.
28. El dokuması, ipek dokuması, havlu, bornoz, organik nevresim.
Organik nevresim.
Ne ararsanız var hesabı. Ustam, onun ne olduğunu anlat bana.
Buldan kara tezgah %100 saf pamuktan yapılma nevresim takımı.
Hı.
İçinde bir gram kimyasal yok. Tamamen doğal ve organiktir.
Bu sadece sana özgü bir şey herhalde.
Bu bizim kendi patentli ürün. Yani patentli değil, kendi yaptığımız bir ürün.
Yani burada başka bir yerde bulamam.
Bunu hiçbir yerde bulamazsınız, hayır, imkanı yok.
Nevresim içinde ne, takımın içinde neler var?
Yorganı var, çarşaf var, iki yastığı var. Tam takım, çift kişilik battal boy.
Tamam.
İsterseniz bunu sadece lastikli çarşafı ve iki yastığı da var.
Hı.
Bu da lastikli ve yastıklı çarşafı.
Hı. Hı. Çift kişilik.
Çift kişilik efendim, evet.
Tamam. Bu nevresim takımının ücreti şu anda lastikli 1200 lira.
2500 lira şu an takımı. O 1200 lira çarşafı. Bir de ketenlerim var, organik ketenlerim.
Ha.
Bunlar da tam takım 1500 lira.
Onlar da 1500 lira. Tamam, şu anda tarihimiz kaç? 12'si, 13 mü bugün ayın?
Bugün 12'si.
12'si. 12 Ekim fiyatları bunlar arkadaşlar. Yani <laughs> sonra demeyin ki bana biz gittik bu kadardı, şu kadara verdiler demeyin.
Her ay fiyatlar değişebiliyor. Bakın burada tamamen dokuma, kara tezgah, özel Buldan özgü bir yatak örtüsü.
Hı.
İpek gibidir.
O tek kişi, çift kişi.
Çift kişilik.
O ne kadar?
Bu 1000 lira.
Of, çok iyi.
Bu 3 günde 2 tane dokunuyor.
<gasps>
Bunun da mesela otomatik tezgahları var. Mesela bu otomatik tezgah malı 250 lira. 300 lira. Bunun %100 saf pamuğu var 500 lira. El işlemeli var yatak örtüsü 1000 lira. Ve özel dokuma müslüm var şöyle. Bu 2.50'ye 3 metre. 6 kat 1500 lira. Bunun ikinci kalitesi var 700 lira. Bize çeşit yok. Mesela bu benim bornozum kendi ürünüm. Şöyle göstereyim şimdi.
Göster bana.
Bu %100 saf pamuk. Bunun ipliğini biz kavak ağacı lifinde 3 gün bekletiyoruz. Sonra dokuyoruz. İçinde bir gram kimyasal ilaç yoktur. Çakmak varsa yakabilirsiniz.
Bu bornoz ne kadar?
Bu 750 lira. Bunun anında su emme ve kuruma özelliği var. 32 renk var.
32 renk. Çocuklar, bilmem farkında mısınız? 32 renkten bahsediyoruz. Müthişmiş.
Yatak örtüsü. Ama bitti artık, yapılmıyor.
Artık yok yani diyorsun.
Yok, bitti, son bir tane, başka da yok.
1779 yılına kadar Buldan'da dokumacılık ilkel tezgahlarda yapılıyordu.
400 lira kilosu.
Ben de yukarıdayım. Ne oldu? Şey mi geldi? Sipariş mi geldi?
Yanık kokulu yoğurdumuzu Buldan'dan alıyoruz.
Üzüm pestili.
Ya yok, bir tane şey var işte. Ne var?
1910 yılında Osman Say isimli dokumacı İstanbul'da gördüğü çekme bir tezgahı Buldan'a getirmiş. Böylece Buldan zamanın en ileri teknolojisine sahip tezgahlardan yararlanma imkanı bulmuştur. Laodikya'da kuzguni siyah, yünün yumuşaklığı ile ünlü bir tür koyun yetiştiriliyordu. Bu koyunun yününden elde edilen tekstil ürünleri antik çağda fazlasıyla nam salmıştı. Yöre bu yüzden dokumasıyla hayli zenginleşmiştir. Tripolis şehrinin zamanında yol kenarına kurulmuş olan bu köy zamanla tanınmış, buraya hayvan, dokunmuş mal satın almaya gelen tüccarların uğrak yeri olmuştur.
Tripolis şehri 1305 tarihinde Germiyan Bey'i 1. Yakup tarafından fethedilince buranın dokumaları Osman Gazi'ye kadar duyurulmuştur. Denizli taraflarına gelirseniz Buldan'a mutlaka uğrayın. Harika bir yerde harika zamanlar geçireceksiniz.